Kampanya Babası Aktüel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün BİM on sekiz Mayıs iki bin yirmi bir kataloğunu hep beraber inceleyeceğiz. Haydi kataloğa geçelim. Bu hafta BİM'e kasilli keseli şortlu uyku takımı geliyor. kırk lira, S, M, L, X large bedenleri mevcut. Kaktüs temalı terlik geliyor yirmi üç lira, otuz altı kırk numara arası mevcut. Beşli kaktüs nakışlı renkli çorap gayet hoş görünüyor günümüz modası için. otuz altı kırk numarası arası var, yirmi üç lira. Babet çorabı dört lira. Makyaj organizeri kırk lira, gayet pratik ve kullanımlı. Ayrıca üç yüz altmış derecede dönebilen özelliği sayesinde rahat bir şekilde işinizi görür. Dudak balmı sekiz lira. Coconut, Lip Care, kiwi çeşitleri mevcut. Bardak mum on altı lira. Kaktüs figürlü kırlent yirmi beş lira. Oyuncak peluş yastık yirmi lira. Bambu kapaklı cam tupa otuz beş lira. Takı askılığı otuz sekiz lira. Kaktüs ve çam ürünleri dikkat çekiyor cidden. Dekoratif obje otuz lira. Neon led ışık otuz lira. Bu da kaktüs. İki farklı renk seçeneği mevcutmuş. Kitap desteği yirmi lira. Bu da kaktüs. Kaktüslü yüzük standı yirmi lira. Makyaj çantası on üç lira. Makyaj süngeri dokuz lira. Dekoratif kitap kutu on lira. Manuel el fanı yirmi lira. İki farklı renk seçeneğiyle beraber. Kaktüs ve çiçek figürlü cam pipet otuz beş lira. altı adet cam pipet, bir adet temizleme fırçası ile beraber. Tüy toplayıcı iki yedekli altmış çarpı üç yaprak on beş lira. elli bambu kokteyl kürdanı dokuz lira. Sporcu beralet otuz üç lira. M ve L bedenleri mevcut. Sporcu taytı geliyor. M L beden otuz üç lira. Kolsuz jakarlı bebek body dokuz buçuk lira. üç altı dokuz ay için geçerli. Jakarlı bebek yeleği var. üç altı dokuz ay çocukları için on bir lira. Jakarlı bebek alt pijama gene aynı ay sınırı içerisinde geçerli on lira. Dev sürpriz yumurta Dino Zoo on iki lira. İkili dantel belli hipster slip on yedi lira. S, M, L, X L bedenleri var. İkili dantel belli slip on beş lira. Kalın askılı kaşkorse crop atlet on beş lira. S, M ve L bedenleri var. Desenli erkek boxer'ı sekiz lira. M, L, X L, iki X L şeklinde bedenleri mevcut. Düz erkek boxer dokuz lira. Lazer kesim babet çorap sekiz lira. Ayaktan kaymayı önleyen özel tasarımıyla beraber güzel bir ürün. Üçlü kısa konç çorap kadın on lira. otuz altı kırk numarası arası geçerli. Üçlü regl Loktorli kısa konç çorap erkek on lira. Uzaktan kumandalı led ampul otuz altı lira. Ayaklı ahşap masaüstü aynası yirmi beş lira. E D P parfüm yirmi iki lira. elli mililitre kadın ve erkek seçenekleriyle beraber. Sprey kolonya dokuz lira. Amber, kiraz çiçeği, okyanus sesi, yeşil çay kokularıyla beraber okyanus her zaman favoridir. Diş fırçası bir artı bir Colgate on dört lira. Max White Charcoal deodorant on dört lira. Deo Stick on dört lira. Bella sıvı sabun üç lira. Ürün bilgileri portakal çiçeği, incir çiçeği, sedir ağacı ve bergamot seçenekleriyle beraber. Kayısılı peeling Garnier'dan yirmi üç lira. Koku kesesi yedi buçuk lira. Leylak, lavanta, bahar esintisi ve yasemin seçenekleriyle beraber. Banyo kesesi sekiz lira. Yüz kesesi altı. Sunumumuzun burada sonuna geldik. BİM on sekiz Mayıs'a bu ürünler gelecek. Bir önceki katalogda bulunan teknolojik ürünleri karşılaştırma videomuz yakın zaman içerisinde gelecektir. Onun haricinde Çağrı ve Hakmar'da gelen ürünleri de karşılaştırma videoları gelecek ve gelmeye devam edecek. Siz değerli kullanıcılarımız için en iyi sepet, en uygun sepet şeklinde sepetleri yapacağımızdan bahsetmiştik. Onları da bir hafta veya iki hafta içerisinde yayınlamayı düşünüyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.